9 hadi bunu.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Delphi'nin
Bu haftadan sonra direkt eve gidiyoruz zaten.
14.
14. haftası.
Çok komik ama.
Hızlı.
Enes Sakso.
Ananı saksı orospu çocuğu.
Evet arkadaşlar, biz bu maçı yaptık. Ama Enes internette donduğu için Ahmet maçı kazanmıştı. Bu yüzden Enes Ahmet'e 2 tane gol verecek. Bunu da burada açıklamış olayım. Yoksa yorumda neden Ahmet göt verdi falan filan böyle para şeyler olmaz. <laughs>
Bir iki ben de kendi kaleme atıyorum Fener'den.
Oğlum siz niye aile orta açıyorsunuz amına koyayım?
Aptal ya.
Aptal ya. Aptal ya.
Burada kendi kalesine atılmıyor. O yüzden bana ver.
Evet oğlum.
Heh tamam, dur ben atayım.
Ya onu da atamaz artık.
Dur ben atayım.
Şimdi havalara girme kurtarırsın atıyor.
Of. Senin bu pro 6 dakikada topladı 2 tane gol attı adamı.
Oğlum geç.
Oğlum adam çok güzel gol attı, niye geçsin?
Ne yapıyorum bunu?
Ananı.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ya bacının amına.
Ananı mi daha çok seviyorsun ananı mı?
Ananı.
Ananı. Nereye gidiyorsun? Ananın yanına. <laughs> Ananın yanına. Kaleci at, kaleci at, kaleci at.
Galeno.
Kafanı. Oy. Oy.
Oy.
<laughs>
Benim gol yememem lazım. Bak gol yediğim an maç bitti demektir. O yüzden ben defansif oynuyorum.
Bu arada Enes Ahmet'ten 4 gol yediği anda bence Ahmet kazandı demektir. Çünkü mesela 3 gol attığında Enes maçı çevirebiliyor. Ama Ahmet 4 gol attı mı Ahmet maçı kazanmıştır.
Bu koyla durmuyor ama kocaman ben.
Kay. <laughs> Kay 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 kay. Ahmet mentality. Kay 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 kay.
Osimhen çekti. Osimhen!
Açıyor baba kertenim.
Osimhen!
Açıyor.
Osimhen!
Ahmet şuna kaybetme gözünü seveyim ya.
İşte bu.
Abi önceki maçta 3-2 yenmiştim bal gibi ya.
Bak biliyordum. Tam diyecektim ama şimdi ağlayacak diyecektim. Bak Allah çarpsın bak.
Vur.
Oğlum daha ne diyeyim? Bak yalan söylesem bütün ananı siksin ki bak. Kur'an çarpsın ki öyle oluyor.
Ne abi yürü git ya. Benim Leko kurtardı o topu.
Şey gece cinler gece gelip Enes şimdi Enes.
Ya boş kaleydi oğlum.
O zaman uzatmalara gitsin maç, Allah Allah.
Allah Allah. Tamam uzatmalara gitsin o zaman.
Yok hayır. Adalet istiyoruz.
Adaletine tüküreyim. Oğlum gol atsan uzatmalara gidiyordu. Aa evet, bu arada 2 puan veya 1 puan kazanıyorsunuz biriniz. Alo.
Tamam uzatmalara gideriz, oynayak.
Uzatmalara gidin, uzatmalara.
Oynayak şimdi. Yarrağımı istedim. <laughs>
Ama oğlum bak uzatmalara gitmeyi unutmayın. Tamam birbirinize gol atmayın.
Yok.
Ananı bile sikeceğim.
Oğlum bu arada uzatmana gidiyordu. İkinizden birisi 2 veya 1 puan kazanıyordu. O benim şampiyonluğumu da ekleyebilir. Ahmet'in üçüncülüğünü de ekleyebilir.
Oğlum bak var ya 3 ne güzel yenmiştim lan. Hep bu Enes'in derdi
Ya
Ahmet çok seksi yenmişti bu arada.
yüzünden. Dur bir dakika, ben zaman geçeceğim kalede.
Enes de gelsin sana kaynasın gol atsın.
yo öyle bir şey yok. Kur'an çarpsın.
Oğlum videodayız oğlum, biraz heyecan atraksiyon olsun.
Böyle dur. Tamam öyle bir şey yap. Tamam zaman geçir. Kabul ama bak atıp gol atarsam sayarım. Kur'an çarpsın.
Offside tamam.
Uzatmalara da gitmem.
Tamam sayarsın ama o hayır, uzatmalara her türlü gideceksiniz bu arada, öyle bir şey yok.
Hayır oğlum zaman geçirirse ve ben gol atarsam öyle. Zaman geçirirken hata yaparsa. Öyle.
Tamam zaman geçir, o zaman zaman geçirmesin.
Oğlum niye gol atmaya çalışıyorsun sen?
Ananı çarp. Bak.
Ananin yanina. Ananin yanina.
Gol at.
Winner gol.
Tamam sen de gol atacaksın ama.
Mamısın amın.
Son dakikalarda atar ama.
Öyle bir şey. Bu arada son dakikada da atamazsa
Baba denim.
şu an atsın oğlum ben bunu. Son dakika bırakmak bir daha maç mı çok güzel ya.
Ya 80. dakikada atar. Baba denim.
Oy! Selim dedi ki ya siktir et dedi, ben şimdi hemen atıyorum dedim.
Orası senin ya.
Senin gıdığını var ya, keserim gıdığını.
O deli deli çok iyi.
Ne oluyor amın?
Ne? <laughs> Şey Enes bak şöyle.
Kalkmış diyordu bir de. Kalkmış diyordu bir de. Bu senin bir amı var. <laughs> Şüpheli soru.
Dakika 60. Enes'in kuponları atmış arkadaşlar.
Dakika 60. Selim'in götüne Osimhen'in yarına batmış.
Çok komik amın.
Komik değil, komik değil miydi?
Yok. <laughs>
Ananın yanına.
Ananin yanina.
Oha hocam.
Oha hocam. Zenci Osimhen herkes çalımlayıp geçti ve Leka'yı geçemedi ama.
Leka yarramı.
Cimbom bom cimbom bom. Cimbom bom cimbom bom.
Voley. Onu amına.
Cimbom bom cimbom bom.
Mal mal nasıl atamadı?
İşte gerçek şampiyon.
Orospu.
Oğlum.
Ya hissetme bak.
Oğlum. Şey ama gelecek diye korkuyordu.
Yok ki.
Oğlum internet gitti.
Oğlum hızlı olun, 20 dakikamız var amına.
Oğlum 74. dakika gol atma. Oha internet gitti.
Bende de gitti Kur'an çarpsın.
O zaman sen nasıl oynuyorsun?
Ya önemli mi amına koyayım ya? Gene de berabere bitirmek zorundasın.
Ya baba denim ama. <laughs>
Selim bakıştı. Bu arada Enes direkt ver golü, direkt ver.
Ver lan.
Yoksa yersin ya.
Topu değil. Kayısı.
Enes'i.
Ya Enes şunu B ile bas, A ile basıyor bilerek.
Allah çarpsın.
Sen nasıl pezevenktirsin ya?
B'yle bastım.
Çok komiksin Enes.
Selim diyor ki bana gol vermeniz gerek yok.
Amını sikerim. Oğlum ne batırdın sen? Sen ne batırdın? Elinde ne var? Göster elini.
Hiçbir şey yok amına.
Oğlum elimde bir şey yok ya ama.
Odumun oğlu.
Ya tamam dövüşmeyin oğlum, mal mal dövüşmeyin ya.
Cimbom bom cimbom.
Bu arada bir şey diyeceğim. 86. dakikadan sonra gol atmak yok.
Oh. Mükemmel bir nefes aldım. Vur amına koyayım direkt gol olsun. <laughs>
86. dakika. Orospu'nun evladı 86. Kendi kalene at direkt.
Kendi kalene at direkt. Bak yavaşça B ile bas amına koyayım. Sen çok basarsan yukarı çıkar.
Ha, versene.
Tamam direkt kaleye atsana ama. Muhtaçlar anlamıyorlar. Bak sen A ile basmışsın. Bu adam B'ye bastı yerden.
Allah çarpsın ben B ile bastım.
Ya Enes yürü git şuradan ya.
Var ya korner atmak için çok B'ye bastım yine oldu.
Çok komiksin.
Tamam sal.
Tamam sal.
Orospu evladı sal. <laughs> Ha, ileri vur hadi. Gol olursa sayacağım.
A'ya bas amına koy.
Oğlum ne yaptın Ene?
Ay, yanlışlıkla.
Ay, Eyüp.
Dur oğlum.
C C C C. Urr. Ba.
Gırpam. <laughs>
<laughs> Şey Leka ile Onana paslaşsın.
Gerek yoktu Ferdi.
Ferdi verdi.
<coughs> Ferdi eline verdi.
Verdi.
Bu arada ben Eyüp'ü yenersem Selim'le Eyüp'ün maçı çok önemli olacak.
Verdi. Roman Eken verdi.
Osimhen.
O 80.
Osimhen.
Şu an her şey ciddi.
Oo! O orospu evladı.
Sarı. Sarı. Şu an her şey ciddi arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Uzatmalara kadar 5-5 nasıl yaptığımız zaman. Evet uzatma.
Osimhen! Kara zenci! Osimhen!
Kararı zengin aynı şeyler ama sen bilirsin.
Osimhen Selim'i sikiyor. Sadece Selim'i değil Eyüp'ü de sikiyor Osimhen.
Siktir lan. Daha maçımız olmadı.
Sizce ligin oyuncusu kim? Ligin şu an en iyi oyuncusu.
Şu an formda Osman.
Şu an ama.
Şu an ama.
Yo normalde de.
Ya biz. Önceki haftalarda gördük ama.
Yabs. Şey Enes Enes. Yabs. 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 Ahmet ne olur gol at Ahmet. Ahmet senin amına.
Selim'e sakso.
Kupa maçına çıkıyoruz. Fatih Terim takmıyorum illa pezevenk. At şu golü. Hadi.
Ne yapıyorum? <laughs> Kutu kutu pense.
Ya Ramirez.
<laughs>
Oo! Selim diyor ki kutu kutu bense ya Ramirez'e. <laughs>
<laughs> Eyüp diyor ki.
Ya ben kendi kaleme atıyorum, kaybedeceğim ya.
Niye?
Ananı sikerim. Şaka.
Sen şaka mı mısın oğlum? Çok mu komik?
Ananı avradını bacını.
Selim diyor ki ben tam vururum.
<laughs> Öyle zaten.
Ya babanı hayır.
Vur.
Vur eğer gerekirse vur.
Ah be.
İçinden geçtim Onana'nın.
Oh my god. It's so bad man. Onana. Onana.
Ne var yani?
Zenci.
Hayır hayır hayır.
Niga, Nigra, Negro. Oh my god. Messi. Lionel Messi.
Uzatmanın sonu.
Oo, bir puan.
Onun kim? Ya saymam.
Tamam hadi sen de dışarı at. 90 atacak şimdi ama. <laughs>
<laughs> Onu da sıkıştırdım mal Messi.
Oy! Selim diyor ki arkadaşlar yapıyorum. Selim diyor ki ben yaman.
Bakanın anası babasına sikeyim.
Bakamazsın Selim. Sol. Helal olsun. Arkadaşlar duydunuz, sol dedim. Sağ. Selim atarsa kazanıyor. Yok lan, kurtarırsa kazanıyormuş. Ve Orçun atamıyor. Attı. Selim atarsan kazanıyorsun bak.
Yes.
Selim.
Atamadım.
Selim kurtarsan kazanıyorsun bak. Her şey senin. Şu an çok avantajlısın. Şu an çok avantajlısın. Şu an çok avantajlısın.
İşte bu.
Selim diyor ki Enes'i saplamak benim için çok kolay. Arkadaşlar sakin sakin sakin. Enes Selim diyor.
Sen bana yaparken iyiydi
Şş, sus, bir dakika bir dakika dur. Ya vurma çocuğa, amına koydum. Selim diyor ki Enes saplamak benim için çok kolay. Devam edin.
Çok kolay.
Evet şimdi
Selim şimdi kaç oldu?
Enes zaten bebe ya. Bebeleri dövmek çok kolay. Görüşürüz. Tamam şu an bu sefer birlikte DLS. Ay pardon. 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 Evet arkadaşlar. Eyüp Enes uzatmalarda 4-3 yendi. Eyüp Enes'i.
3 maç yaptık ama. <laughs>
Oğlum 2 maç 2 maç ne 3 maç. Ama bağlantı sorunları.
Bir dakika bağlantı sorunu. Dur Selim. Başlatmıyor benim şu an.
Aha internet gitti. Bağlantı sorunları yazıyor.
Ya bende de aynı şey yazdı amına koyayım.
Amına koydum.
Oha abi ya internet gitti bana ne?
Aynı anda açıldı. Ben senin ekranına baktım özellikle. Bunu diyeceğin için aynı anda ekranına baktım. Çünkü bende de bağlantı sorunu yazıyordu böyle. Üstünde mavi, altında gri kutucuk. Özellikle ekranına da baktım yani.
Ben de gri değil kutucuk.
Beyaz işte amına koyayım. Her ne renkse yani. Her ne boksa affedersin ama.
Sesini kısayım.
Oynayın. Orta. Adli 2-0.
Orospu Selim nasıl yediğinden bunu.
Şu anda
Erken konuşup rakibimi kışkırtmak istemiyorum. İnşallah maçı kazanırım.
Eyüp 40 puan oldu değil mi?
Ben hayır şu an oğlum 39 puan.
Şu an ama. Yenerse mi? Yenersin.
Yenersem 42 puan. Ama 90 dakikada yenersem.
Ya ben şimdi kimi tutayım? Selim yense geçiyor beni.
Aa, Selim seni geçiyor. Ben yenersem puanı açıyorum.
Şampiyon oluyorsun oğlum.
Hayır oğlum, daha 2 hafta var mı sen?
Salak. Şimdi
Oy, Adli mükemmel gol izle. Selim geçme.
Abi.
dur.
Ya ne mükemmel gol ya. Bir yürü git.
İzle, yat aşağı, yat yat bak buradan. Tak diğer köşeye yattı laka yattı.
Bu arada mükemmel değil.
3-0 tamam, çok mükemmel değil ama gol.
Bir şey diyeceğim. Şimdi Selim dedik. Şimdi Eyüp 42 olacak. Ben de şimdi 6 puan.
43 değil 42.
Hayır oğlum, Eyüp şampiyon oluyor yenerse. Bak şimdi ben iki maç kazanırsam 40 oluyorum. 30, 37, 40. Selim de aynı oluyor.
40, 43, 46.
Oğlum sen ama ben 46 puan olursam ben şampiyon olurum. Çünkü sen 2 haftada herkesi tokatlarsan 6 6 6 6 24, yok abartma pardon.
6, 12,
Ay 6 6 12 puan kazanıyorsun. 46 oluyor. Anladın mı?
46.
Olmuyor. <laughs> Ama da amına kodum sınavda yapmadığını burada yapmaya çalışıyor. <laughs> Naro 3-1 oldu lan. He pardon. Hadi lan.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Chiesa. Orta.
Ya Selim'i tutuyorum ben.
<laughs> Taç at.
Ya ben gittim ileri attım, adam gitti taca attı. Ben senin... Odin biraz koş oğlum. Odin biraz koş oğlum be. Değil mi oğlum? Ha?
<laughs> Rigoreş.
Eski günlerde çok iyi oynadın lan. Bir şeyler yapıyordun ama şimdi bir şey yapamıyorum.
Bu şarkı çok şey oldu.
Niye oğlum?
Bu şarkı Odin'e çok iyi oldu. Oha internet gitti.
İnternet gitti bende de. Tamam. Penaltı mı? Yok değilmiş. Şerefsiz kaydı ama gelmedi. Oğlum aynı anda internet gitti lan. Hadi oğlum be. Yapma Odin be. Odin sat edit. <laughs>
Odin'in amına koyayım.
Ne diyorsun lan sen Odin'e? Yavşak. O bizim milli gururumuz.
Odin'in amına koyayım diyorum.
Al sana Odin gol. Oy, Odin tam 90'a yapıştırdı. Uzaktan, ceza dışından.
90 mı? Ne 90'ı lan?
Tamam, tam 90 değil, ceza dışından harika bir gol attı. Yat, yat aşağı.
Oha internet gitti abi ya.
Bende de gitti.
Abi bana amına koyayım.
Lan ilk yarı bitti zaten. Abart Selim sen de ama.
Amına koyayım.
Enes skor sende kaç kaç?
4-1.
Aferin. Akla tutma var, hafıza.
Yoksa Enes'in beyni yoktu.
Oğlum bak şöyle.
Maç oynuyorum.
Sikerim bak.
Abi bana ne ya?
Oha!
Lan oğlum kafana vurmasıyla ne yapıyor? Beynin çalışmıyor, ellerini mi oynatmıyor? Orospu çocuğu.
Oğlum gözümü kapattım mal.
0.5. Tamam Enes daha vurma tamam. 5 kez vurdun amına koyayım. Yani Ahmet Selim sen de yani.
Vay vay Enes. Bakayım. Vay vay vay.
Arkadaşım.
Topa.
Oha.
Kepa. Topa kepa.
Top kepa.
Anladın mı dostum?
Şimdi.
Ne oldu oğlum? Tın. <laughs> Demek ki buymuş. Şimdi Akabi Lovriç'in önüne. Ah be. Selim.
Lovric anne.
Babanız Lovriç. <laughs>
<laughs>
Ya kayma orospu çocuk.
Ananı avradın. Koptu.
Ses kaydı almış. <laughs>
Onu kim diyor lan?
Ben.
Doğru yaptın ama.
Lan. Ben bir şey fark ettim.
Ne oldu?
Dur dur.
Selim konuşatı.
Bak. Normal bir foto. Anan.
<laughs> O ne?
Oğlum ananınki ya. Oğlum onlar Yunanlar ananınki oluyor. Bir orta. Sen niye izliyorsun? Tövbe estağfurullah.
Kocaman kızımıza yapar ananı sikeyim.
Ya. Vay vay Enes Koreliler izliyor.
<laughs> O mu? <laughs> Enes izliyorsun. Om.
2025'e girmemize bir ay kaldı.
Aga be.
Lan amına koydum 2015 sen ne konuşuyorsun aga be diyor bir de.
<laughs> At yere.
<laughs> Yarrak kafası Selim. Ama o büyük oluyor. Selim büyük değil.
At kafalı.
4-1.
At kafalı çocuğu.
Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Bir haftamızın daha sonuna geldik.
At kafanı çocuk.
Bir sonraki haftalarda şampiyonumuz belli olacak. Çok riskli haftalara giriyoruz. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bu Selim'in kanalı ama ben konuşuyorum. Ben bu Selim'in ta amına.